Merhaba sevgili kovalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bir fırsat yakaladığınızı görüyorum bu ay ya da yakalayabilirsiniz. Bu fırsat sizin için yeni bir başlangıç niteliğinde aslında, ancak zorlayıcı etkilere sahip. Bu başlangıcı yapmak sizin için birazcık zorlayıcı, üzücü olabilir, yorucu olabilir, belki aksilikler olabilir ama zorlayıcı etkiler taşıyan bir başlangıç olacak. Fakat bu ayın enerjilerinde genel olarak bir bolluk, bereket enerjisi var, bir refah enerjisi var. Bu bereket hem maddi anlamda hem de manevi anlamda görünüyor. Tılsım Kraliçemiz maddi bolluk bereketle ilgili belirtirken İmparatoriçe kartı manevi yandan belirtir. Üretkenliği anlatır. Bu üretkenlik hem doğurganlık anlamında da olabilir bir yandan. Bir kısmınız için bir bebek haberi de taşıyor olabilir. Bir yandan da yetenekleriniz, içsel yönlerinizle ilgili bir bolluk bereket anlamında da belirtir. Yani bu ay bir refah, bir rahatlık yaşayacağınız enerjiler mevcut. Ve bu bolluk bereketi değerlendirebileceğiniz enerjiler mevcut. Yalnız bu ay bir konu sizin canınızı çok sıkıyor, sıkacak olarak görünüyor. Ancak bu konu sizin büyüttüğünüz, aslında normalde olduğu boyuttan daha büyük gördüğünüz ve canınızı daha büyük boyutta sıktığınız bir durum olarak görünüyor. Tekrar bir gözden geçirmeniz, yani farklı bir bakış açısıyla gözden geçirmeniz ve tekrar yorumlamanızda yarar var bu sorun yaşadığınız durumu. Uykularınızı belki de kaçıracak derecede, yani sizi ciddi rahatsız eden içsel bir sıkıntı olduğunu belirtebilirim. Ama sizin büyüttüğünüz bir şey olduğunu söyleyebilirim. Yani bunun farkına varmanız da bakış açınızı değiştirmenizle ilgili olacak. Yani o konuyla ilgili bugüne kadar neler yaptınız, nasıl bir yol izlediniz, şu an neredesiniz? Bir bunu gözden geçirip bakış açınızı da biraz daha değiştirerek yanaştığınız takdirde bu konuda da rahatlamayı sağlayacaksınız. Çünkü rahatlama, refahla ilgili enerjiler sizi destekliyor. Bunun çözümüne de ulaşabilmeyi bu ay sağlayabilirsiniz.
İlişkiler açısından bakacak olursak da yine zorlayıcı etkilerle yeni bir başlangıç etkisi var. Ancak ilişkinin eğer yeni bir ilişki ise güzelliklerle, güzel gelişmelerle ilerlemesi şeklinde olacağını belirtebilirim. Çünkü olumlu enerjiler var. Güzel haberlerin geleceği, güzel ilerlemelerin olacağı, ilişkilerin sağlam adımlarla gidebilmesi yönünde olabilir. Bu ilişkiye dair de yine sizin canınızı sıkan bazı durumlar olacak olursa bu da yine sizin büyüttüğünüz ve gözden geçirmeniz gereken bir konuyla ilgili olabilir. Ama genel olarak ilişkiye verdiğiniz emeğin karşılığını alacağınız bir ay olacak. Mevcuttaki ilişkisi olanlar için de yine aynı şekilde verdiğiniz emeğin karşılığını alacağınız bir süreç olacak. İlişkinizin dolu dolu çok daha güzel bir yere gideceği enerjiler mevcut. Eğer canınızı sıkan bir mevzu varsa gözden geçirmenizde yarar var. Ve belirttiğim gibi İmparatoriçe kartının etkisiyle bir üretken, bir doğurganlık özelliği de olduğu için bir bebek haberi alabilirsiniz, bir bebek sahibi olabilirsiniz bu ay olarak belirtebilirim. Bunun yanı sıra bu ay içerisinde cazibenizin, çekiciliğinizin de artacağını belirtebilirim tekrardan. Melek kartlarına gelecek olursak ilk kartımız kendini toprakla. Bedenin ve fiziksel dünyanın farkındalığından koptuğunda temelsiz kalırsın. Göğe doğru süzülmek hoş olsa da dünya üzerinde dikkatin ve çalışman gerekiyor. Biz dünya üzerinde doyurucu bir hayatın tadını çıkarabilmen için ruhsal ve fiziksel dengeyi korumana yardım ediyoruz. Evet, yani aslında bir rahatlık enerjisi içerisinde olacaksınız ama rahatsız olduğunuzda bir konu olacak. Yani ve burada bununla ilgili olarak dengenin sağlanması konusunda desteklendiğinizi iletiyor. Ve bu yolda bu desteği alabilmeniz için kendinizi topraklamanız, deşarj etmeniz şeklinde belirti var. Yani bitkilerle uğraşmayı seviyorsanız, toprakla uğraşmayı seviyorsanız bu yardımcı olacaktır. Havalar ısınmaya başladı. Belki dışarı çıkıp toprağa ayağınızı basmak da olabilir. Bunun dışında kendinizi rahatlatacak, negatiften kurtulacağınız etkinlikler yaparak bu rahatlamayı da sağlayabilirsiniz. Meditasyon, ibadet gibi kendinizi rahatlatacak şeylerle ilgilenebilirsiniz. Ama üzerinizdeki o negatifi atıp bakış açınızı geliştirmeniz gerekiyor. Yani bunu da bu negatifi atarak sağlayabilirsiniz.
Bir sakinleyin. Ne olmuş ne bitmiş bir bakın ve neler yapabilirsiniz yeni bir bakış açısıyla bunu görmeye çalışın. Diğer kartımız çekim yasası. Her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yap. Düşüncelerini seçme ve onları sevgi, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İstediğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız. Evet, siz çabaladığınız takdirde zaten olumlu enerjiler sizi destekliyor. Yani bu ay buna çok müsait. İşin içinden çıkamadığınız o duygu neyse bunun üstesinden gelebilirsiniz. Siz bunu istediğiniz ve bunun için çabaladığınız takdirde, bunu istediğiniz takdirde bu konuda destekleneceksiniz. Çekim yasası siz neyseniz, siz neyi istiyorsanız onu çektiğinizi belirtir. Eğer negatife yönelirseniz hayatınıza negatif akar. Pozitife yönelirseniz pozitif. O yüzden bu durumu büyütmek yerine artık bunu çözümlemek için elinizden geleni yapın. Ve son kartımız da İlahi Dişinin Dansı, Rumi kartımız. Bu kartta kendinizi biraz akışa bırakmanız gerektiğini belirten bir kart. Yani zaten olumlu enerjiler içerisindesiniz. Evet, zorlayıcı etkilerle bir başlangıcınızın olduğu görünüyor. Belki de bu kafanızda büyüttüğünüz konudaki zorlayıcı etken de o olabilir. Ancak biraz da akışına bırakmanız yönünde. Yani bu kadar düşünmeyi durdurmanız gerekiyor. Bu kadar üzülmeyi durdurmanız gerekiyor belki de. Kafaya takmayı bırakmanız gerekiyor. Hayatın akışında ilerleyişinizde bir yorgunluğunuz varsa artık durmanız, dinlenmeniz gerekiyor. Ama bir şeyleri artık bırakıp salmanız, yani salmak derken boşlamak anlamında değil ama artık kendi haline bırakmanız ve kendi halinin size getireceklerinin tadını çıkarmanız gerekiyor. Siz akışa bıraktığınızda zaten her şey istediğiniz şekle girecek. Akışta kalın diye mesaj iletiyor. Evet sevgili kovalar, bu ayın açılımı da bu şekildeydi. Çok güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.